Planlarda yer alması hususiyetini yasallaştırma noktasında bir düzenleme içeriyordu. Maalesef ona karşı çıktılar. Yani yasa dışı kalsın dediler. Yine aynı şekilde hem elektrik dağıtım şirketlerinin hem de belediyelerin 5393 sayılı belediye kanununda alacakları meclis kararlarıyla beraber gerek altyapı gerekse su ve diğer imar onarım noktasında yardım edeceklerine dair bir düzenlemeydi. Yine il özel idareleriyle ilgili bir düzenlemeye imza attık. Dolayısıyla fiilen şu anda cemevlerinin ihtiyaç duymuş oldukları hem altyapı noktasında hem planlama noktasında hem de diğer ihtiyaçlar noktasında bir düzenlemeydi. Maalesef bunlar çok ciddi manada hiç alakasız noktalara çekilerek Cumhuriyetimizin temel niteliklerinden olan laiklik ilkesi de aykırıdır diye maalesef bazı arkadaşlarımızın şu anda bu kanun yürürlükte ve Alevi vatandaşlarımız da bu kanunun sağladığı imkanlardan anayasamızın 10. maddesi kapsamında eşit vatandaşlar olarak bu hizmetlerden yararlanıyorlar. Diğer bir husus arkadaşlar, ben anayasamızın 153. maddesinden bahsederken, 158. maddesinden bahsederken, 154. maddesinden bahsedilmediğinden yola çıktım. Yani biz anayasayı bir bütün olarak ele alacağız. Sadece anayasa mahkemeyi övmek veya anayasa mahkemesinin kararlarını bir şekilde efendime söyleyeyim ululaştırmak, kutsamak amaçlı bir değerlendirme olamaz. Anayasa bir bütündür. Maddeler arasında astlık, üstlük ilişkisi yoktur. Meydana gelen hususiyet de Yargıtay'ın ve Anayasa Mahkemesi'nin görev alanları ile ilgili veya kararları ile ilgili bir tartışma varsa burayı, bu konuları siyasi zemine taşımadan kendi içerisinde çözecek ve her anayasadan aldığı yetki kapsamı içerisinde de gerekli kararlarını vereceklerini ifade ettik. Ama biz buradan farklı bir siyasi amaç veya saikle yola çıkarsak burada farklı tartışmaya girmiş oluruz. Dolayısıyla bizim anayasal kurumlarımızın hepsinin saygınlığı vardır. Kararları da bu manada anayasal manada bağlayıcılığı vardır. Kimse de kimsenin görev alanına müdahale etmesin. Bizim amacımız bu manada bu nitelikte idi. Diğer bir hususta arkadaşlar şimdi önümüze geldi. İlgili kulüp başkanı kişi bu sporda meydana getirdiği şiddet eyleminden dolayı da ihraç istemiyle.